Beşiktaş'ı kuyudan kurtarıp Mısır'a sultan yapıyoruz. yirmi altıncı bölüm. Konferans Ligi çeyrek finalde Real Betis'le ilk maçtayız. otuz altıncı dakika Real Betis atağı gelişiyor sağdan Hector Bellerin'le. Bellerin içeriye doğru sokuldu. Çeviriyor topu Roque'ye doğru. Skor bir sıfır. Real Betis bir sıfır öne geçiyor otuz altıncı dakikada. İlk yarının sonlarına doğru Uduokhai pasını veriyor Gedson. Harika bir ara pas Rafa Silva'ya doğru. Rafa Silva çaprazdan affetmiyor. Skor bir bir. Görüntüler ikinci yarıdan. Real Betis hızlı çıkıyor. Vitor Roque bir pas daha ikinci golünü atıyor maçtaki farkı yeniden açtı Vitor Roque. elli birinci dakika bu sefer Beşiktaş ata. Rafa Silva çok güzel bir pas Arda Güler'e. Arda, Arda vuruşunu yapıyor iki iki. Real Betis kaçıyor. Beşiktaş kovalıyor. Ataklar arka arkaya gelişiyor. elli üçüncü dakika. Bir Betis hata daha içeride. Bir daha bomboş. Vitor Roque hat-trick geliyor adamdan. altmış altıncı dakika maçta tempo bir dakika bile düşmedi. Gedson içeriye çeviriyor. El Musrati atıyor üç üç. üç kere geriye düşüyoruz. üç kere beraberliği yakalıyoruz Betis karşısında. Dakikalar altmış dokuz. Rafa Silva. Pasını verdi João Mario'ya. João Mario içeri çeviriyor. Immobile. Bu sefer öne geçiyoruz. üç kere geri düştüğümüz maçta ilk defa öne geçtik. doksan artı iki bir atak daha Salih Uçan'la hızlı yakalamışız. Salih. Salih içeri çeviriyor Immobile. Farkı ikiye çıkarıyor Immobile ve Real Betis karşısında beş üç kazanıyoruz ilk maçı İstanbul'da.